Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Enneagram Mizaçlar serisinde sona doğru yaklaşıyoruz. Tip sekiz mizacına geldik. Bugün tip sekiz mizacının özelliklerinden bahsedeceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Başlangıçta mizaçların temel arayışlarını söylüyorduk. Tip sekiz mizacının temel arayışı mutlak güç arayan mizaç tipi. Bu yönelim tip sekizlerin davranış, duygu ve düşüncelerindeki en temel özellikleridir. Tip sekizler yaşamın her alanında etkin ve söz sahibi olmak isterler. En belirgin ve göze çarpan özellikleri daima önde olmak, hükmetmek ve otorite kurmaktır. Genel olarak hareketli, dışa dönük ve çevreleriyle kendinden emin bir şekilde iletişim kurarlar. Hızlı bir şekilde harekete geçerler ve eylem odaklı bir yapıya sahiptirler. Yani bir şeyi akıllarına koyduklarında hemen yaparlar. Yaşamlarının genelinde faal olmak isterler ve yaptıkları işlerde kesin sonuç almak isteyen kişilerdir. Bu nedenle mücadele etmek konusunda son derece yetenekli kişilerdir. Karşılaştıkları problemler ve engeller karşısında çok hızlı inisiyatif alabilen ve hızlıca eyleme geçebilen tez canlı bir yapıya sahiptirler. Bir tehlike ya da problemle karşılaştıklarında sorunu kökten çözecek çözümler üretirler. Fiziksel acı, zorluk ve sıkıntılara karşı dayanıklı kişilerdir. Zor ve yorucu faaliyetlerden kaçınmazlar. Tüm güçlerini kullanarak büyük bir azimle sonuç almaya çalışırlar ve bitirmeleri gereken işleri bitirirler. Zayıf, güçsüz ve yetersiz olmaktan kaçındıkları için yapamayacaklarını düşündükleri bir işi almazlar. Ancak yapabilecekleri bir iş olduğunda da güçlerini sonuna kadar kullanarak o işi başarırlar. Liderlik yapma, yönetme ve organize etme konusunda doğal bir yeteneğe sahiptirler. Özgürlük ve bağımsızlıklarına son derece düşkün bireylerdir. Bağımlı olmak, baskı altında tutulmak, emir almak ve yönetilmekten hiç hoşlanmazlar. Bulundukları ortamda çevresini idare altına alarak yönetmek ve otorite kurmak isterler. Otoritelerine yönelebilecek en ufak tehlikeyi de sezerler ve bunu ortadan kaldırmaya çalışırlar. Tip sekizler söylem ve tutumlarında son derece kararlı, net ve kendinden emin kişilerdir. Otoriter bir üsluba sahiptirler. Pasifliği, çekingenliği, korkaklığı ve kararsızlığı boyun eğmek ve zayıflık olarak algılarlar. Kendilerine meydan okunduğunda aynı şekilde karşılık vermekten de hiç çekinmezler. Tip sekizler sahiplendikleri ve sorumluluğunu aldıkları kişilere karşı Koruyucu ve fedakardırlar. Yani sevdikleri ve sahiplendikleri kişiler için yapamayacakları şey yok gibidir. Güçlü olmak ve güçlerini göstermekten de hoşlandıkları için çevresindeki kişilere karşı adeta kanatlarını açıp koruyucu davranırlar ve bu kişilere karşı da oldukça cömerttirler. Örneğin ekonomik durumları iyi ise eşlerine ya da yakındaki kişilere, sevdikleri, sahiplendikleri kişilere lüks ve pahalı hediyeler alırlar. Bu şekilde güçlerini ortaya koymak isterler. Güçlü ve kudretli olmaya o kadar çok önem verirler ki başkasına muhtaç olma düşüncesi bile onları oldukça rahatsız eder. Bu nedenle mecbur kalmadıkça kimseden yardım istemez ve işlerini kendi başlarına yapmaya çalışırlar. Sorunlarını kendi başlarına çözmek isterler. Son derece açık, dürüst ve dobra insanlardır. Tereddütlü davranışlardan ve yapmacıklıktan hiç hoşlanmadıkları için ne düşünüyorlarsa direkt olarak karşısındaki kişiye söylerler, hiç çekinmezler. Açık, direkt ve net tutumları zaman zaman sert ve kırıcı olsa bile bu tutumlarından vazgeçemezler. Kendilerine ve yakın çevrelerine yönelik bir tehdit aldığında ya da haksızlığa uğrama gibi bir durum olduğunda hemen müdahale ederler. Pasiflikten hoşlanmadıkları için güç ve etkinliklerini ortaya koymak isterler. Tip sekizler istekleri ve hedefleri konusunda ısrarcı olabilirler. Düşünce ve kararlarında geri adım atmakta oldukça zorlanan kişilerdir. Yakın olduğu kişilere karşı bir sahiplenme duygusuna sahiptirler. Bu kişilere yönelik bir koruma duyguları vardır. Bu yakınlık kavramını açacak olursak tip sekizler için yakın olan kişilerin tip sekizlerin kurallarına uymaları, onların hakimiyeti altında olmaları, her durum ve şartta onların tarafında olmaları gerekmektedir. Bunu bir örnekle açıklayacak olursak şöyle söyleyebiliriz. Tip sekizleri bir vücut olarak düşünürsek, yakınındaki kişiler de o vücudun bir azası gibidir. Nasıl ki bir azamız ağrısa, incise, bütün vücut acı çekiyorsa tip sekizler de yakınındaki kişiler için böyle hissederler. Yakınlarındaki bir kişi bir sorunla karşılaştığında, bir şey üzüldüğünde, bir acı çektiğinde tıpkı kendisine olmuş gibi o kişiyi korumaya çalışırlar ve daima göz kulak olurlar. Zaten tip sekizler zayıf ve güçsüz olanlara karşı son derece merhametli kişilerdir. Ancak bu merhamet duygularını zayıflık olarak algılanabileceğini düşündükleri için pek fazla göstermek istemezler. Özellikle üzüntü ve acılarını dışarıya yansıtmazlar. Yaşamlarının her alanında güçlü ve bağımsız olmaya çalışan tip sekizler pasiflik, korkaklık ve bağımlılıktan da rahatsız olurlar. Bu özelliklerin ne kendilerinde ne de etrafındaki kişilerde olmasını istemezler. Çabuk pes eden, mızmızlanan, Korkak ve metanetsiz kişilere karşı küçümseyici olabilirler. Tip sekizlerin en temel negatif duyguları öfkedir. Öfkelerini kontrol etmekte oldukça zorlanırlar. Öfkelerini kontrol edemedikleri müddetçe de baskıcı ve şiddete eğilimli olabilirler. Çok çabuk parlayabilirler ve öfkelerini gizleme ihtiyacı hissetmezler. Yani bastırmak şöyle dursun, bazen öfkeyi göstermek gerektiğini bile düşünebilirler. Bunun nedeni öfkeyi bastırmanın zayıflık, korkaklık ve ikiyüzlülük olduğunu düşünmelerindendir. Yani içlerinden geldiği gibi her durumda ve şartta öfkelerini ortaya koymaktan çekinmezler. Bu kişiler için hoşnutsuz oldukları her durum öfkelenmek için bir nedendir. Örnek verecek olursak, istemedikleri bir şeyi yapmak zorunda kalmak, haksızlığa uğramak ya da çevresindeki bir kişinin haksızlığa uğraması, baskı altında kalmak, yönlendirilmeye çalışmak, zayıf ve güçsüz kalmak, bekletilmek, dikkate alınmamak, aşağılanmak ya da kendilerine meydan okunması onları öfkelendirmenin önde gelen nedenleridir. Tip sekizlerin düşünce dünyası siyah ya da beyaz kadar nettir. Onların yaşamında gri tonlar yoktur. Yaşamlarının genelinde düşünceleri, kararları ve ne tarafta oldukları kesin ve belirgindir. Yani ya hep ya hiç tarzı düşünmeye eğilimlidirler. Düşüncelerini de kısa, net ve açık bir biçimde ifade ederler. Muğlak, tutarsız, belirsiz düşüncelerden de son derece rahatsız olurlar. Doğruluğundan emin oldukları fikirleri de iddialı bir şekilde savunurlar. Fikirlerini gözden geçirmek ve değiştirmek konusunda pek esnek değillerdir. Bu nedenle kendilerinden farklı düşünenlere anlayış göstermekte zaman zaman zorlanabilirler. Eylem ve sonuç odaklı kişilerdir. Bu nedenle bir konuyu ana hatlarıyla öğrenmeyi tercih ederler. Detaylarla uğraşmazlar. Ayrıntılı ve derinlikli düşünme ihtiyacı hissetmeden eyleme geçmek isterler. Ve bir an önce sonuca ulaşmaya çalışırlar. Teorik ve soyut düşüncelerden çok somut ve yaşamda uygulanabilir olan düşüncelerle ilgilenirler. Amaçlarına en hızlı ve etkin bir biçimde ulaştıracak fikirleri tercih ederler. Tip sekizlerin genel özellikleri bu şekilde. Olumlu özelliklerine bakalım. Olumlu özellikleri arasında cesur ve kendinden emin, hızlı harekete geçen, çabuk karar verebilen, zayıf ve güçsüzü koruyan, sahiplenici, kendine çok güvenen, açık ve net olan, açık sözlü ve kararlı, güçlü ve dayanıklı, ön alan ve müdahale eden, gerektiğinde sert ve baskın, rekabetten çekinmeyen ve otorite kurabilen kişilerdir. Potansiyel risklere bakalım. Yani yaşamın getirdiği olumsuzluklar karşısında bu riskli davranışları sergileyebilirler. Toleransı düşük, empatisi zayıf, inatçı ve direnen, çabuk öfkelenen ve çatışan, hükmedici ve itaat ettirmeye çalışan, bildiğini okuyan, aşırı müdahaleci ve zor kullanan, kaba ve kavgacı, zorlayıcı, aceleci ve sabırsız, tepkisel ve meydan okuyan kişilerdir. Stres ve rahat hattı durumuna bakalım. Mizaçlar temel arayışlarını gerçekleştirdikleri sürece rahatlarlar ve bir başka mizacın olumlu özelliklerini sergilerler. Temel arayışlarına ulaşamadıkları zamanlarda strese girerler ve bir başka mizaç tipinin olumsuz özelliklerini sergilerler. Peki tip sekizler ne zaman strese girerler? Bulundukları ortamda çevrelerinde istedikleri o güçlü etkiyi kuramadıklarında, kendilerinden daha büyük ve güçlü kişilerle karşı karşıya geldiklerinde, daima güçsüz ve zayıf bir rolde kaldıklarında, kendilerini aciz hissettiklerinde, bir başkasına bağlı, bağımlı olduklarında, haksızlığa uğradıkları ve mücadele etmelerine izin verilmediği durumlarda aşırı stres yaşarlar. Stres yaşadıkları durumda tip beş mizacının olumsuz özelliklerini sergilerler. Böyle zamanlarda yüksek özgüvenleri sarsıntıya uğrar. Normal zamanlarda son derece girişken ve aktif iken böyle zamanlarda pasif olurlar ve geri çekilirler, kararsız ve kaygılı olurlar, geri planda kalabilirler. Sorunlar karşısında derhal müdahale edip eyleme geçmektense stres durumunda daha şüpheci düşüncelerle boğuşurlar. Geçici olarak çekinik ve pasif bir konumda kalmayı tercih ederler. Kendilerini yetersiz, zayıf ve güçsüz hissederler. Normal şartlarda korku duygularının üzerine giderken stres durumunda korku duygusuyla yüzleşirler. Kavga ve çatışmaya girmez. Böyle bir durumda uzaktan gözlemleyen kişi görünümü sergilerler. Bu süreçte dış dünya ile bağlantılarını en aza indirip güç toplamaya çalışırlar. Rahat hattına bakalım. Tip sekizler ne zaman rahat hattına geçerler? Gücü ellerinde bulundurduklarını hissettiklerinde, liderliklerini tehdit eden bir güç ya da kimse olmadığında, arkadaşlarını yöneterek yönlendirebildiklerinde, problemlerin üzerine gidip sonuç aldıklarında, kendilerini kimsenin kontrolü altında değil de bağımsız hissettiklerinde rahatlarlar. Rahat durumunda tip iki mizacının olumlu özelliklerini sergilerler. Daha sabırlı ve sakin olurlar. Sevgi, şefkat ve merhamet duyguları ortaya çıkar. Kendileri de sevilme ihtiyaçlarını ortaya koyabilirler. Çevresindeki kişilere karşı çok daha kibar ve anlayışlı olurlar. Güçlerini çevresindeki kişilere yardım etmek adına kullanabilirler. Kendileri de daha kolay yardım isteyebilir. Güvendikleri ve iyi niyetli olduğunu düşündükleri kişiler tarafından yönlendirilmeye daha açık olurlar. Kaba güç gösterileri yerine son derece naif, kibar bir tutum sergilerler. Son olarak kanat mizaç etkisine bakalım. Tip sekizlerin kanat mizaç etkisi tip yedi olabilir ya da kendisinden sonraki mizaç olan tip dokuz olabilir. Tip yedi kanat mizacına sahip tip sekizlerin özellikleri Şöyle, çok daha enerjik, hareketli ve girişkendirler. Olay ve durumlara tepki verme ve müdahale etme süreleri daha kısadır. Daha dürtüsel davranabilirler. Aynı zamanda çok daha aceleci ve sabırsızdırlar. İsteklerini elde etmek konusunda ısrarcı olabilirler. Eğlence ve macerayı daha fazla sever ve daha kolay risk alabilirler. Kendilerine haz ve keyif veren etkinliklere daha fazla yönelirler. Hayal dünyaları daha zengindir. Ancak daha kolay öfkelenir ve öfkelerini daha şiddetli bir biçimde ortaya koyabilirler. Dolayısıyla sık sık kendilerini kavganın ortasında bulabilirler ancak öfkeleri daha çabuk yatışır. Tip dokuz kanat mizacına sahip. Tip sekizler ise şöyle, daha sakin ve esnektirler. Olaylara hemen müdahale etmektense bir sürede olsa kenarda kalabilirler. Çok öfkelendiklerinde kavga etmekten çekinmeseler bile tip dokuz kanadın etkisiyle biraz daha esnek ve ılımlı olabilirler. Özellikle arkadaşlar arasında yaşanan kavgalarda hemen kavgaya girip müdahale etmektense güçlerini arkadaşlarını ayırarak barıştırmak için kullanabilirler. Daha kabul edici, anlayışlı ancak daha inatçıdırlar. Fiziksel hareketlilikleri de daha azdır. Hatta zaman zaman tembel ve pasif bir biçimde davranabilirler. Evet, tip sekiz mizacının özellikleri kanat mizaçlarının etkisiyle bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun altında bana yorumlarınızı yazabilir, sorularınızı sorabilirsiniz. Mizacınızı analiz ettirmek isterseniz ya da psikolojik anlamda destek almak isterseniz de Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda tip dokuz mizacının özelliklerinden bahsedeceğiz. Diğer mizaç tiplerini izlemek isterseniz de kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.